Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere C vitamini demosu göstermek istiyorum. Şöyle bir tane C vitaminimiz. Bunun yarısını kırıyorum. Yarısını ağzıma, diğer yarısıyla da demo yapacağım. Patikonu elimizin üzerine bir miktar döküyoruz. Bu imkanlar dahilinde yapılan bir demo. Yanımızda bardaklarımız yok, kaşıklarımız yok, suyumuz yok. Bakın bu şekilde. Biz sigara içiyorsak, pasif içiciysek, araba egzoz dumanlarından, sigaradan çok daha fazla zararlı etki alıyoruz. Ee, ayrıca yediğimiz, içtiğimiz sebze meyvelerin üzerine atılan zirai ilaçlardan biz toksit maddeleri vücudumuza alıyoruz. Her gün alacağınız bir tane C vitamini sizin vücudunuzdan ödem attırır, toksit maddeleri vücudunuzdan atar, diş eti çekilmeleriniz, diş eti kanamalarınız varsa bunu önler. Kalbinizin düzenli çalışmasını sağlar C vitamini. Ee, ayrıca ödem attırır. Ee, sabahları aç karnına aldığınız C vitamini ayrıca göbek yağlarınızı yakar. Bakın bu şekilde vücudumuzu C vitamini ile temizledik. Ayrıca bir güzel yanı da şu. Şimdi siz C vitaminini aldınız, içtiniz ve bir ortama girdiniz. Bulunduğunuz ortam aksırık, tıksırık, herkes hasta, gribal enfeksiyon. Bizim C vitaminimiz sekiz saat full koruma sağladığı için gittiğiniz ortam ne kadar hastalıklı da olsa bakın bu şekilde sizi koruyor C vitamini. Tekrar alalım. Ayrıca vücudunuzda kist, kitle, tümör varsa C vitamini bunun bütün etrafını çepeçevre sarıyor ve o kistin, kitlenin dağılmasını ve yayılmasını önlüyor ve kitlenin oluşmasını önlüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde sağlıklı ve mutlu kalıyorsunuz.